Arkadaşlar, Çınar'dan değerli kardeşimiz Şahin'le Ahmet kardeşimiz gelmişler. Bu Çamaklı'nın nesli zaten dünya tanı. Bizim Çınar'dan şampiyon olan Sıddık Gündoğdu'yla aynı olan kuşlarımızdır. Böyle bu çamaklı erkeğin elə bir ağzına gözüne elə bakmanızı tavsiye edeyim. Bu çamaklı erkeği hem arkadaşlarımız hem bununla eş etmiştiler, hem de bir tane dişi dumanıyla da eş etmişler. Birkaç takım da öyle yavruları vardır. Ahmet kendisi sontaja gidip fazla zamanları kalmadığı için kuşlarını Çınar'a vermek istemedi. Armağan getirmişler sağ olsun. Allah sen de onlardan da razı olsun. Ahmet, e, Şahin, bunun neslinden olanları önce bir ele çıkarağın, ele bir masa dizağın, zaten bir soydurlar, bellidirler. Bu miski erkeğimiz ayrı bir soydur. Sökük bir erkektir. Güzel de bir kuştur. Evet. Bunu böyle bir kaldıralım. Bu ama sen de yardımcı ol. Böyle
Bunlar şampiyonun soyundandır. Doğrudur abi.
e, ağızları elə, gözleri elə maşallah cıncık gibidirler. Biraz elə kutuda getirdiler. Kutuda kuşlarımız elə yıpranmış. Ha tamam. Bu uçar mıydı? Bu o uçmuş.
O uçmuş abi.
O hazırdı. Bu kanadı kes.
Bu da hazırdır. O kanadı topa atmıştı.
Bu bu kanadı kırpık olan onu da isteyen uçurabilir mi Şahin?
O da hazırdır abi. Uçurur. Zaten bilezik de var ayağında. Hamit Talay kardeşimiz uçurmuştu.
Ayaklarında bilezik de var. Hamit Talay uçurmuş. Aynen. Abi bu hazırdır. Bu toptadır.
Bu da hazır. Diğer.
Abi bu da hazırdır. Bu da top. Tamamdır. Onlar uçanlardır. Doğrudur.
Doğrudur abi. Doğru.
Ee, bunlar da zaten şampiyonun neslinden olan kuşlardır. Uçurmamışlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle ağız gözleri böyle cam gibidir. Bunlar da zaten nesilleridir. Devamlarıdır. Bu miski erkeğimiz ayrı bir soydur.
O ayrıdır abi. Onun da bileziği ayrı.
Sizin kendi beslediğiniz ayrı bir soydur.
Bunlar da ayrı.
Bu da ayrıdır değil mi? Bu da masa dile bunu da tanıyalım.
Aha. O da ayrı.
Aynı diğerlerine benziyor. Masa tanıyalım ha.
O ile diğeri ayrı.
Ondan bu diğeri ayrıdır. Bu da öyle güzel bir mavi dişidir. Şahin bu da uçmuş muydu bu kuş?
Bu kuş Ahmet kardeşimizin yanındaydı.
Uçmuş uçmuş.
Evet.
O da herhalde sontajda uçmuş.
Sontajda uçtum ama yani devamı getiremedi.
Devamlı getiremedin. Sefere başlamış mıydı Ahmet bu?
Başladı işte, kanadı kırmak zorunda kaldı. Sezon bitti. Bir sefer.
Sezon bitti. Kanadı makasladı.
Bir sefer
Bunu alan kendine kanat verip devamlı getirebilir.
Ha, kendine kanat verip uçuyor.
El ağzı bıyıklı bir dişidir. Bu da yeni başlamış bir dişidir. Sezonu kapattıkları için yarıda kalmış. Ay maşallah.
Güzel bir takımdır. Bunlar da öyle Çınar'dan bize gelen kuşlarımızdır. Şahin kardeşimiz, Ahmet kardeşimiz elə biraz elə kamera karşısında çekimsel kardeşlerimizdirler. Sağ olsunlar. Rica ettik. Dedik siz gelin. Ramazanlıktır. Vallahi Allah razı olsun derneğe de geldiler. Da biz de camiye sunacağız. Zaten bu Çamağlı'nın nesli olan çok iyi ağırlık bunun neslidir.
Ya çok insan bunları biliyor abi.
Ee, çok sıradan kuşlar değil.
Bunlar yani sıradan kuşlar değil.
Çok isi de bunların mesela nesillerindendir. Bunlar bizim değerli kardeşimiz zaten Sıddık uçurdu. iki bin on yedide birinci olan kuşlarımızın neslinden olan çamağlarımızdır.
Doğru.
Biraz elə ıslandılar. Kutuda biz şimdi koyduk kafese. Biraz elə kendilerini toparlasınlar. Akşam bakacağız artık durumlarına. Tüm camiaya selam olsun. Sağ olun, var olun arkadaşlar.
Hayrını gör abi.
Eyvallah. Arkadaşlar, bunlar da elə part iki kuşlarımız. Bunlar da Hüseyin Batuker arkadaşımız bize getirmiş. Bunlar onun akrabasının kuşlarıdır. Şahsına ait kuşlar değil.
Aynen.
Ama sen dedin ki ben bu kuşu izlemişim.
Doğrudur.
Hüseyin, sen mesela zaman zaman bize gelip yardım eden de bir kardeşimizsin, arkadaşımızsın. Bunu sen izledin, bu kuş ne yapıyordu? Bir de bu ne zaman uçuyordu? Şimdi de uçuyor, uçmuyor.
Şu anda kapanmış. Bir, bir hafta falan e, metin verecekler. Alan arkadaş emeği boşuna götürmeyecek şekilde.
Evet.
Şimdi e, bu on beş baş alıyor.
on beş baş alıyor.
E, on beş baş, yirmi beş metre kaçıyor bu kuş.
Maşallah.
Maş, e,
Güzel bir erkektir. Takali bir erkektir. Bu hayvanımız yirmi yirmi beş metre oynar diyor.
aynen.
Öyle mi Hüseyin?
Öyledir o.
Bu
Bu da bu da yirmi beş metre falan oynuyor bu. Yani arkadaşın zamanı olmadığı için dedi.
bunlar uçan kuşlardır.
Evet. Hepsi uçuyor.
Maşallah hepsi de sökük. Hepsi de oyunlu. Ben de yeni bırakıyorum arkadaşlar. Bunlara idman verseler uçarlar hepsi.
Yani bir hafta kovalayacaklar kuşları.
Bir hafta kovalayacaklar.
Evet. Ondan sonra onlara
Bu arkadaş bu kuşları ne diye çıkardı?
e, yeri olmadığı için e, evi değiştiriyor ya.
Evi değiştiriyor.
Aynen.
Evi sahiplendirdiler.
Tabii.
Şimdi ben de konuştum.
Yani normalde çıkartmıyordu.
Maşallah.
Dedi sen benim akrabamsın gel götür dedi.
Eyvallah.
Bu da herhalde sökmüş.
Yani biraz sıkı.
Aynen, bu da sökük. İyidir. Bugün alan kendine uçum kuşları alacaklar. Bunlar da öyle uçum kuşları. Hüseyin kardeşimizin getirdiği kuşlardır. Bu herhalde tam başlamamış bu. Allah kendine devamlı getirir ki vurmadı. Ben vurmayanlara başlamamış diyeyim. Bazen de satıyorum, bu içeride vurmuyorlar.
O hazır olan kuş içeride takla atmadı.
Bazen de diyen belki sökük değil satıyorum, sonra bakıyorum sökük çıkıyor.
Neyse.
Maşallah. Hepsi de elə biri birinden serttirler ha maşallah. Hüseyin emeğinize sağlık. Evet. Eyvallah.
Normalde bu kuşları çıkartmıyordu.
Evet, eviniz de kışılmak zorunda kaldı.
Ha, ha değiştirdi.
Onun, eyvallah.
Alan arkadaş da hayırlı gör.
Abi akşam görüşmek dileğiyle Rabbime emanet, emanet olun, selametle kalın. Bir de bizim ayrı kuşlarımız var.
Evet.
Onlar da sürpriz olsun baba.
Bunlar da sürpriz yapalım.
E, onlar da sürpriz olsun.
Tamam abi, ayırdığımız çok seçmece kaliteli kuşlarımız var. Onlar da bizim sürprizlerimiz olsun. Bunlar ile part iki yaptık. Çınar şampiyonlarıyla beraber bu kuşları da akşam mezatta sergileyeceğiz. Çınar şampiyonu zaten tüm Türkiye tanıyor. Onların da akşam gerekli tanıtımını yapacağız.